Mısınız?
Bu taşı bahçemizde bulduk.
Evet.
Ee, komşumuzun çocuğu e, önünde bir siyah top, arkasında alev saçarak düştüğünü görmüş. Normal e, taşlardan, yani yeryüzündeki taşlardan ebat bakımından aynı olmasına rağmen çok farklı, ağırlığı daha ağır. E, sanırsam yoğunluktan kaynaklanıyor bu.
Var mı üç dört kilo, üç kilo?
E, üç kiloya yakın bir taş.
Evet.
Yani küçük olmasına rağmen e, yani ağırlığı bayağı fazla. Şu an yoruldum, tutuyorum elimde. Şu tarafa düştüğü belli. Düşünce orası zedelenmiş. Evet. Şu şekilde.
Evet.
Biraz daha açınca sen, sen de gel teyze şöyle tekrar.
Evet.
Gerçekten farklı bir taş.
Evet.
Biz bunu araştırılmasını istiyoruz.
Evet. Siniz.
Gökten düşerken komşumun çocuğu görmüş. Bana gökten taş bir ateşle bile top gibi bir şey düştü dedi. Ben de hiç önemsemedim çocuğu. Televizyonda seyrettim, baktım, onu bakışık gittim yerine bak dedim. Bir, bu taşı buldum. Düştüğü yer yanmıştı, yakmış.
Evet.
Otluk olmaz ya bu, bu şey olsa.